Çok güzel
üç Şubat iki bin yirmi dört günlerden cumartesi.
Hava güzel. Çok güzel. Yani bir şey yapmadık ama hani bir simit aldık ama yani çok.
Güzel insanlar, bugün de doğadayız.
Çok gitmeye gerek yok. Aynen, hiç gerek yok.
İzmir'den güneşli bir günden, İzmir'den herkese selamlarımızı iletiyoruz.
Gerek yok. Niye gelirken az kestim? Az kestim.
Evet, doğada temiz hava, bol oksijen, terapi, tedavi, neye sayarsanız sayın.
Peynirimiz, domates. Herhalde canım. Bir simit doldurduk. Peynir, peynir olsa yeter.
Bugün de eşim ve e, komşularımız, arkadaşlarımız, ailece yürüyoruz.
Yok yok. Ben de bir domates alıyorum sadece. Onu Ahmet istiyor diyor. Alırım ama almıyorum.
Evet, harika bir duygu.
Ben de yemek istemedi, ben de almıyorum.
Yani suyumuz, çeşmemizin yanına geldik bugün.
Ama illa
Görüyorsunuz sularımız doğal sular.
yirmi lira. Ne yapacağım? Mümkün kaynağı alıyor.
Çeşmemiz bol bol akıyor. Evet, bugün hafta sonu çıkın, yürümeye çalışın. Kar, boran, çam, yağmur ne olursa olsun yürüyün. Sağlığınıza sağlık katın.
Baktım dikenleri
Suyu görüyorsunuz işte.
çiçekler niye büyüdü?
Evet.
Ağzına bakmıyor. Doldurdum. Bakmıyor. Nasıl yiyorlar?
Evet güzel insanlar. Her zamanki gibi bugün de pozitif bir şekilde
Onun yeşil hakikaten de eşek olduğunu diyorlar.
başladık.
Gördüm.
Yürüyüşümüzün bugünkü etabı,
Diyorlar zaten onlar. Eşek dikeni diyorlar.
yani hedefimize ulaştık. Buradan geriye döneceğiz ve yedi sekiz kilometre civarında bir yol yürümüş olacağız. Yani doğada yürümüş olacağız. Ee, Sizleri de bekliyoruz. Dün de katılan kardeşimiz, benimle birlikte yürüyen Metin kardeşimiz bugün de çıkmış kendi başına yürüyordu. Harika. Ve kendini çok iyi hissettiğini biraz önce ayaküstü görüştük, merhabalaştık, tokalaştık.
Paylaşıyor ama aslında geziyor.
Çok iyi hissettiğini, buraları hiç bilmediğini, evinin yakın olduğunu ama buraların hiç bilmediğini söyledi.
Biz de onun gibi yapsaydık. Eşek komşu, eşek komşu kendi paylaşıp bize geziyor ki öyle yapsaydık.
Bundan sonra hiç bırakmayacağını söyledi. Çünkü psikolojik biraz, yani psikolojik de rahatsızdı. O bu rahatsız derken şimdi inanın dün böyle çok rahat bir pozisyonda gördüm kendisini. Evet güzel insanlar, hastaneye gitmektense doğaya, tabiata gelip temiz hava, bol oksijen, kötü insanlardan uzak durarak, kötü alışkanlıklardan uzak durarak, kötü havadan uzak durarak böyle yaşamak daha güzel.
Zaten o atmam aslında.
Gerçekten öyle. Ta- tavsiye ediyoruz sizlere. Sizler de çıkın, yürümeye çalışın, yürüyün. Evet, İzmir'den güneşli bir günden selam olsun diyelim. Yurdumuzun çoğu yerlerinde kış hakim sürmekte. İnşallah bereketli kar yağar, bereketli olur. Ee, ürünlerimiz bol olur. Kıtlık olmaz. Ee, dediğim gibi bir musibet var. Bak, ülkemiz dahil bir musibet var. O musibetlerin bir an önce gitmesi için dua ediyoruz. Evet, bu elimizden gelen bu. İnsanların akıllanması lazım. İnsanların adaleti tutması lazım. İnsanların hakkı tutması lazım ki dualarımız kabul olsun diyorum. Hoşça kalın diyorum. İzmir'den selamlar. Bugünlük bu kadar.